Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sina. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün mükemmel bir şey yapacağız. Bugün sabah bir video çekmek istedim ama yeni uyandığım için toparlayamadım kendimi. O yüzden kusura bakmayın. Bugün dün sezon bitmişti hatırlarsanız. Bana 3100 tane, hatta şuradan bir bakalım gelen kutusundan. Kişisel. Aynen şu 3380 tane yıldız puanı geldi şöyle bir bakarsanız. Ve benim kaç tane yıldız puanım vardı? 9, 10, 10.000 vardı, evet. 10.000 vardı. 10.200, 13.000 oldu. Ve ben de mecha Bo almak istiyordum ama o gün mecha Bo olmadığı için alamamıştım tabii ki. Ve bugün oyuna bir girdim. Mecha Bo vardı. İşte sabahla uyanamadığım için çekmedim videoyu. Ama gameplay yapacağız şimdi Mecha Bo'yla. İzlerseniz hemen videoya başlayalım. Bu videoda şey yapmayacağım. Ne montaj yapacağım, ne de müzik ekleyeceğim oyunlarıma. Böyle konuşacağım böyle. Tek hesaplaşma yapalım. Başlayalım. Yanlış şey seçtim bu arada. Hah, düzelteyim. Aksesuarı. Bugün max yaptım boyu. Ve yıldız gücünü bekliyorum. Ben kartal gözü yıldız gücünü gelmesini istiyorum. Çünkü mağara arası böyle haritalarda rahat kasılıyormuş bu. Çift hesaplaşma olursa da tabii ki daha iyi olur. Tamam, Edgar gitti. Ben şurayı tarif edeyim. Tamam, o ona gitti. Sıkıntı yok. Fazla maç yapmayacağım. Bir 2-3 tane maç yapıp videoyu sonlandıracağım. Birinci ultimiz doldu. Nereye atsam? Şu ortaya atayım ya. Bana gelmesin de. Güzel olur. Şurada Edgar var. Tamam, gel seninle arkadaş olalım. Bana atlarsa ben büyük bir ihtimal bir şey yapamam. Lan beni sıkıştırma ya. Şurada kontrolü.
Ya kardeşim ne gittin ki? Ya işte. Beşinci oldum herhalde ya. Aynen. Tekrar basalım. Bu arada nasıl buldunuz Mecha Bo'yu yorumlara bekliyorum. Bu arada ben yeni fark etmişim. Sesli video çekerken oyunun sesi gelmiyor galiba. Onu video sonra bakacağım ama gelmezse hani sıkıntı olmaz da ki video kötü olur. Bulaşmayacağım onlara, gidip ulti kasacağım ama güzel bir mekan kendime ayırıp orada ultimi doldurmak istiyorum da. Gel gel. Tamam. Sen de gel arkadaş olalım. Olmak istemiyorum. Evet, canlandı ne kadar götürdü. Ay sen nereden geldin lan? Lan. Lan oğlum. Oğlum bu nereden geldi? Lan. Ne oldu? Lan. Ya öf. Ya ne güzel kaçmıştım. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Maçı buldum. Şuradaki kutuyu alayım ha. Senle arkadaş şu an olmayacağım. Şuradaki kutuyu da alsam 3. Güzel. İki yükümüz var. Şurada bir kutuyu alabilir miyim? Bana yaklaşanı keserim. Şurada birisini gördüm galiba. Aynen. Arkadaş olalım mı? Tamam olmayalım. Sen bilirsin. Aldım onu lan. Ama kesti beni ya. Ama 33 güzel kestim. Bir de kaçıncı dakikası? 5 dakika daha. Tamam şöyle bir çıkış yapalım. Benim arkadaşım da oyunda yok sanmıyorum şimdi.
Arkadaşlar şu Reza Suloriyen'i tanıyan bilir. Onun İranlı arkadaşı. Ben de İranlıyım. Bu arada bilmeyenler için. Ben de İranlıyım. İşte Instagram'dan tanıştık. Neyse şunlara gelmeyelim. Tamam gel. Sinem. Benim de ismim Sinem de Sinem. Şunu çift hesaplaşma Edgar'a.
Mr. Bat wants to play.
Güzel.
I fight for my ancestors.
Şunu kazanmasak da olur, önemli değil. Ben bir de bunu 25 rütbeye kasacağım. Şuradakini de alayım. Vur şuna bir tane. Çok iyi. Edgar var orada. Gördüm. Gördüm var şaka. Gel baba biz uzaklaşalım buradan. O gitti herhalde. Yok gitmedi. Tamam o artık bize gelmez diye düşünüyorum. Şuraya bir atalım. Bundan mı aldım? Tamam. Ben size dalarım. Hay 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 hay. Şimdi kullanmayacağım şeyi. O takım da gitti güzel. Onları al. Çok iyi de biz yenildik galiba. Aynen yenildik. Tik vardı. Tamam. Çıkalım şimdi de. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Bana da destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.